Evet arkadaşlar. Bütün hisseleri görüyorsunuz şu an. Yani kendime göre almış olduğum hisseler. Evet. 2025'te servet yapacak hisselerim bunlar. Bana göre. Araştırmalarıma göre. Arzları buradan takip ediyorum. Bir önceki geçmişteki halka arzlar da burada. İran'ın İsrail'e saldırmasından sonra ve ondan sonra yapılan basın açıklamalarından sonra bütün hisselerimizin ve BIST 100'ün düşüşünde görüyorsunuz. Bakın. 1 lira 2 kuruşa düştü. İhlas ya. Benim ihlas. Yani arkadaşlar. Felaket bu ya. Benim için bir felaket. Son durum fena. Portföy bitti yani. Yani böyle de olmaması gerekir yani ya. İşte. Şu Beşiktaş yine iyi gitmiş bakalım. Evet, yeşil olanlara bakalım. Maalesef.